Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mega açma bir maç kaldı. Hemen mega açmaya bir maçı yapıyoruz. Nani ile oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Başladık. İnşallah yaparız. Tek hesaplaşma galiba. Evet. Mega açma bir video kaldı. Konuşamadım. Ben çalıda saklanacağım. Sonu bekleyeceğim. Hadi bakalım. Saklanalım, saklanalım, saklanalım. Hatta ben burayı keserim. Tek hesaplaşma olacak mı? Olacak mı? Hadi. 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 Vurdum. Ve yes be. Ve kazanma serisinden mega açmak üzereyiz. Ve kupa geldi. Mega açtım. Dur babama da göstereyim. Baba. Mega açtım.
Aa, süpersin.
Hadi. Mega açtım arkadaşlar. Yeni destan savaşçı seç. Bence başka var mı? O zaman Maisie.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.